Güldü gözlerim bir günah gibi.
Amına kodumun salakları.
Ortada değilim bebeğim, taraftayım. Dumana fazla
Amına kodumun salağı. Amına kodumun salağı.
Ekmek değilim neden ki bayatlıyım. Zıplıyor Melis üstümde sanki ben bir fayatlıyım. <laughs> Kombinimde iki tane lavlazu var. Takıldım soprano gibi, üstümde tek bornozu var. Manitan ve kardeşinin ortak noktası ha. İkisinin de telefonumda pornosu var.
Bana mı diyorsun lan? Vuramadı mı? Oğlum kafanızı ezdim la. PD geldi, PD'yi de vurdum amına koyayım. Ne anlatıyorsun lan sen?
PD vurdun.
Ha. Aynen dostum, yerdeydin sen biliyor musun? Aynen. Aynen. Aynen kanka. Yerdeydin sen, ne anlatıyorsun?
Amına kodumun oğlu sen. He sen beni mi vuracaksın lan? Anasını sikeyim çocuğu.
Nak o da.
Amına kodumun oğlu. He? Beni mi vuracaksın lan? Bana mı baş kaldıracaksın? Anasını, Karısını, kızını sikeyim çocuğu seni.
O da ne?
He? Amına kodum on foot'ta da vuramadın, burada da vuramadın. Aptalın oğlu.
Beni rahat bırak. Kuru bir sürtüye yok pay. Bilekler 10K. Sigara elimde sallanır hala. Nedense yok bir mana. Nedense yok bir mana. Sevmem amfetamin. Suda erir vitamin A. Gang full stamina.
One
Full stamina. Kriminal reç kol makina. Yakalandım karakoldayım. Armayın telefonu.